Aa, Hürrem story atmış.
Story mi?
Açsana Berkecan.
Açma.
Neden?
Şey, böyle çok üzerine düşüyor gibi olmayalım. Daha yeni atmış.
Haklısın kardeşim, ben tez canlılık yaptım.
Bu kadar beklemek yeter bence. Aç, aç.
Acilen ailemle birlikte şehir dışına çıkmak zorunda kaldığımızdan sevgili hamsterim Teocan evde bir başına kalacak. Çok üzülüyorum.
Teocan evde yalnız kalmış, görüyor musun? Hürrem'in yardıma ihtiyacı var. Buldum. Bu, buldum, buldum. Gelin benimle. Gelin. Yok abi. Hürrem gelmeyecek, belli oldu.
Gelir oğlum, kıza yardım ediyorsun sonuçta.
Sabır bir insanın farkında olmadan kullandığı en büyük silah değil midir arkadaşlar?
Öyle midir?
Öyledir.
Bekleyelim o zaman.
Durdun durdun turnayı gözünden vurdun Oğulcan.
Mertcan, ben avcılığa karşıyım biliyorsun.
Geliyor geliyor. Hürrem geliyor.
Ee, hoş geldin Bircan. Konuya geçmeden önce bir şeyler içelim istersen. Ee, e, garson bakar mısın?
Çok isterdim ama hemen gitmem lazım Oğulcan. Gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Teocan benim için çok değerli. Ee, neyi ne kadar yemesi gerektiği burada yazıyor zaten. Ben yarın Teocan'ı senden alırım. Bye.
Şey, bir şeyler içseydik. Gitti. Kanka alsana şunları.
Gitti ama Teocan bizde oğlum.
Ee, ne yapacağız Teocan'ı?
E, evine götüreceksin.
<laughs> Hayatta olmaz. Babam kesinlikle almaz içeri. Sen götür, ben yarın senden alırım.
Ben annemden gizli hiçbir şey yapamam.
O zaman sen al Mertcan.
Kardeş, benim gibi adama hamster bakmak yakışır mı? İnsan içine çıkamam. O ne Mertcan diye biri sorsa ne diyeceğim? Hamster mı diyeceğim?
Ee, ne yapacağız Teocan'ı?
Babanlardan gizli bir gece idare edersin Oğulcan. Aşkın için bunu yapmalısın.
Haklısın. Çok haklısın Mertcan. Mecnun Leyla için çölleri açmış. Ben Bircan için hamster'a mı bakmayacağım? Çok da tatlıymış. Teocan. Teocan. Gel. Gel ya. Bence Teocan sevdi benim odayı.
Yazık. Bir kafeste bir ömür. Çok üzülüyorum ya.
Ya Berkecan görmüyor musun? Hayvancağız mutlu işte.
Bir konuşsa kim bilir neler söyleyecek.
Teocan bir konuşsa var ya, Bircan hakkındaki bütün tüyoları alırız. Neyse, annemlere çaktırmadan bu geceyi geçirmemiz lazım. Değil mi Teocan? Sakın ses çıkartma, olur mu?
Ya Oğulcan, ben acıktım, bir şeyler mi yesek?
Ya ben de acıkıyor gibiyim. Sen Berkecan?
Yok, ben acıkmadım ya.
İyi tamam. Hadi Mertcan biz seninle mutfaktan yiyecek bir şeyler alalım.
Gidelim kanki.
Sana emanet.